Tus Meslek'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Sınav stresine sebep olan faktörlerden bahsedeceğim. Bunların temelinde aslında yatan hep aynı şey. Yanlış motivasyon. Ne gibi? Birkaç örnek verelim. Sınavdan sonra her şey çok harika olacak. Sınavdan sonra inanılmaz güzel bir tatile git ve hayatın birden çok güzel olsun. Sınavı kazanacaksın ve bir daha hiç çalışman gerekmeyecek. Hayatın kurtulacak. Bu son yoğun dönemin. Son kez bunu yapıyoruz gibi külliyen yalan pek çok laf. Peki yalan da olsa böyle şeyler söylemenin ne gibi bir zararı var? Çünkü bu yanlış motivasyonlar sizi şu şekilde bir strese sokuyor. Fizikten bildiğim kadarıyla ki fizik bilgilerim aslında çok azdır. Ama şunu iyi biliyorum. İki düzlem arasında çok ciddi yoğunluk farkı varsa ışık geçerken kırınıma uğrar. Bunlar da böyle diyorlar. Aslında hayatınız bir ışık diyorlar. Hayatın birden kırınıma uğrayacak ve her şey çok güzel olacak diyorlar. Ama bu sana ister istemez tersini de düşündürüyor. Hayatım dramatik bir şekilde değişecekse, kazanamazsam her şey çok kötü mü olacak? Hayatım alaşağı mı olacak? Her şey bitecek mi? Bundan sonraki hayatımda hiç güzel bir şey yaşamayacak mıyım? Gibi. Ama yanılıyorlar. Çünkü sen bundan ibaret değilsin. Seni oluşturan pek çok faktör var. Doktorluk bunlardan sadece bir tanesi. Diğer faktörler değişmeyeceği için, kendini de değiştiremeyeceğin için, hayatta gittiğin her yere ister istemez kendini de götüreceğin için sınav bu kadar önemli bir eşik olamaz. Arada bu kadar yoğunluk farkı olamaz. Çünkü seni oluşturan temel şeyler değişmiyor. Hayatında böyle büyük değişiklikler olması pek mümkün değil. Ne olumlu ne de olumsuz. O yüzden arkadaşlar ışık pek de kırılmayacak. Peki diyelim ki ben yanılıyorsam ve onlar haklıysa. O zaman da arkadaşlar işte burada fizik devreye girecek. Bildiğimiz kadarıyla ışık dik açıyla girince farklı yoğunlukta olan ortamlarda da kırınıma uğramıyor. O yüzden eğer sınava dikine girersek bizim de ışığımız kırınıma uğramaz, böylece her şeyi atlatmış oluruz. O yüzden arkadaşlar bence sadece sınavla ilgili değil, sınavı boş verin, güzel düşünün ama hayatla ilgili güzel düşünün. Sınavım şöyle olacak böyle olacak değil, hayat bir bütün ve hayatınız güzel olacak, buna şüphe yok. Sizler çok çalışan, çok emek veren, çok değerli insanlarsınız. O yüzden hayatla ilgili güzel düşünün, güzel olsun. Hepinize başarılar, hepiniz için güzel bir sınav olsun.